Genel algı şunun üzerinden yürüyor. Ne olursa olsun nafakayı erkek öder. Öyle, öyle.
Kadın da mı ödeyebilir?
Tabii. İşte biz o mehir dediğimiz şeyi öyle belirleriz.
Heh. Mehir sanki kadına tanınmış bir hak gibi değil.
Öyle değil işte. O evliliğe hürmeten ortaya konulmuş bir kurumdur.
Ha.
Bir evliliği kim sebepsiz yere, haksız yere, bir evliliği kim, hangi taraf, kadınsa kadın, erkekse erkek, hangi taraf evliliği haksız yere bitirme girişiminde bulunursa karşı tarafa nafaka vermek onun görevi. Yani kadınlara tabii haksızlık yapılması genelde gördüğümüzdür. Ama %100 böyle değildir. Bunun tersi de vardır. Erkeklere kadınların yaptığı haksızlıklar da vardır. Kadınların da sebep olduğu bir takım yanlış işler vardır. Ve onun faturası niye erkeğe kesilsin? Onun için bakın, kararı erkek ya da kadın kendisi vermez, veremez.
Hakemler huzurunda.
Hakemler, hakimler bu kararı verirler. Kim mağdursa ortada çocuk vardır. Bu çocuk kime kalacak? Bu çocuğun gelişmesi, bu çocuğun işte hayat gereksinimlerini kim karşılayacak? Veya bir düşünün ki bir boşanma öyle bir zamanda gerçekleşti ki çocuk var, doğmuş çocuk. Kadın hamile ise zaten çocuk doğana kadar boşanma gerçekleşmez. Onun da ayetten karşılığı var. Talak suresinde.
Öyle mi?
Tabi.
Yani kadın hamileyse boşanmazsa doğurana kadar gerçekleşmez.
Boşanamaz, hayır tabi. Tabi çocuk dünyaya gelene kadar boşanma olmaz. O devam edecek. Ama doğum meydana geldikten sonra o çocuğun bakımı var. Kim bakacak bu çocuğu? Bu çocuğu ortaya mı bırakacaklar yani? İşte hakim devreye girecek. Kimin durumunun müsaitliğine bakar. Baba ise babaya yükümlülükler getirir. Bakara suresinde mesela çok yanlış bilinen, çok yanlış tanıtılan bir mesele daha var. Onu da bu vesileyle söyleyeyim. Anneler çocuklarını 2 tam yıl emzirirler. Vel validatu yurdi'ne evladehunne havleyni kamileyni.
Evet, evet.
Tam 2 yıl emzirirler anneler. Buradan şu sonuç çıkartılıyor. Zannediliyor ki her anne çocuğunu 2 yaşına kadar emzirmek zorunda.
2 yaşına kadar emzirmek zorunda.
Öyle zannediliyor. Bu o değil. Tabi annelik çocuğunu emzirme noktasında pazarlık kaldırmaz. Bir anne çocuğunu yani maksimum 24 ay emzirebilir. Emzirir. Emzirmeyi sever. Bir anne için en büyük mutluluklardan biri bu olsa gerektir.
Hatta son saatle ilgili, kıyametle ilgili ayetlerin birinde de en zor şeyler olacaktır ifadeleri yer alan o Hac suresi 2. ayette emziren annenin yavrusundan vazgeçmesinden söz edilir. Niye? Bu bir anne için en zor şeydir yani.
Yani olması en imkansız şeylerden biri bile gerçekleşiyordu.
Biri gerçekleşecektir o son saatin şiddetini anlatmak için.
Evet.
Şimdi bu iki tam yıl emzirirler ifadesi Bakara suresi 233. ayettedir. 233. ayeti okumadan önce 231'i, 230'u, 229'u, 228'i, 227'yi filan okumak lazım. Bu boşanma durumunda olan ve boşanmış olan kadınlar eğer emzirme yaşında çocukları varsa o kadınların çocukları 2 yıl, 2 tam yıl emzirebilmeleriyle alakalı bir hükümdür bu. Yoksa her bir anne 2 tam yıl çocuğunu emzirmek zorundadır diye bir zorunluluk yok. Burada artık evlilik bitti ya. Şimdi anne boşandı. Çocuk kaldı babanın yanında. Kim bunu emzirecek? O çocuğun annesi tarafından emzirilmesi için 2 yıl süreyle kadının da tabi rıza göstermesi kaydıyla, hatta o dönemde kadının masraflarını boşanmış eşi karşılamak kaydıyla o bedel ödenir ve o çocuğun emzirilmesi sağlanır. O 2 tam yıl emzirme ile ilgili hüküm boşanmış annelerle alakalıdır.
Son birkaç dakika olduğunu hatırlatayım.
Evet.
Mutlaka söylemem gerekenler var dedikleriniz hocam. Öncelik verebilirsiniz. Anneler hep der ya bize, işte sana sütümü helal etmem gibi ifadelerle.
Evet.
Hocam süt çocuğun hakkı mıdır? Annenin hakkı mıdır?
Çocuğun hakkıdır.
Yani o annelerin o zaman sana sütümü helal etmem
Yok, çocuğun hakkıdır da o hakkı çocuk annesinden alıyor.
alır.
Annesini emiyor. Dolayısıyla süt annenindir ama emme hakkı çocuğundur.
Çocuğundur.
Dolayısıyla bunu bir yarış konusu yapmanın bir alemi yok. Allah onu fıtrata yerleştirmiştir. Bir anne için mutlulukların en büyüğü çocuğunu emzirmektir. Ve hani bunu, o büyük bir fedakarlıktır aynı zamanda. İcabında sırf çocuğu daha rahat, daha bol süt emebilsin diye anne işte beslenmesine, sağlığına, şuna buna meşguliyetlerine dikkat eder. Yeter ki çocuğu bu konuda herhangi bir zarar görmesin diye. Annenin sütümü sana helal etmem sözü bir tehdit içerikli bir sözdür.
Dolayısıyla yani anneyi bu sözü söyletecek duruma getiren çocuğa yazıklar olsun yani.
Getirmemek lazım. Doğru.
Bir çocuk böyle bir anneyi böyle bir raddeye getirmemelidir. Getiremez yani. Getiriyorsa bir çiğ süt emmişlik devrede var demektir. Ya da anne ve baba çocuğu yetiştirirken yetiştirilmesinde takip edilmesi gereken ahlaki değerlere herhalde yeterince yer vermeyip bazılarını ıskaladıkları için çocuklarda bazen arızalar meydana gelebilir. Ya da annenin babanın hiç suçu olmayabilir. Çocuk kendi iradesiyle bambaşka bir tercih ortaya koyar ve o tercihin sonucunda da annesini babasını rahatsız edebilir. Onların bedduasını almak durumunda kalabilir.
Allah korusun hocam.
Öyle bir duruma düşmemek lazım.
Allah korusun hepimize. Boşanmaya dair unuttuğunuz ya da tamamlamak istediğiniz
Yani aşağı yukarı söylenmesi gerekenler aşağı yukarı söyledim ama tabi Talak suresinde başka ayetler de var.
var hocam. Dördüncü mesele.
3. ayet, 4. ayet, 5. ayet, 6.
Aha.
ayet, 7. ayet de bununla alakalıdır. Ama her birini okuma durumunda değiliz. Kardeşlerim, Talak suresinin ilk 7 ayetini bu vesileyle okusunlar. Hatta mesela Talak suresinde çok yanlış yorumlara konu edinilen bir cümle var.
Alalım, onunla da tamamlayalım.
Yani bilmiyorum o konuya girsem mi diye de böyle uzun, uzun sürmeyecek de tam anlatamazsam yanlış anlaşılır diye korkuyorum.
Uzun mu sürecek?
Talak suresi 4. ayette hani kız çocuklarla, çok küçük kız çocuklarla, henüz regil olmamış kız çocuklarla evlenilebileceğine dair bazı söylemler geliştiriliyor. Bu Talak suresi 4. ayeti yanlış yorumladıkları için. Hani işte ay halinden, adet halinden ümit kesenlerin durumundan şüphe ederseniz onların bekleme süresi 3 aydır.
Hı hı.
Adet göremeyenlerle ilgili durum da gene 3 ay iddet beklenmesidir. Bu adet göremeyenler ifadesini adet görmeyenler diye, henüz adet görmeyen çocuklar diye yorumlayıp böyle sibyan evliliklerine sanki din böyle bir şey diyormuş gibi.
Vallahi hocam iyi ki söylediniz ya.
Hayır, bir sebeple adet göremiyorsa ya da adet gördüğünü gizliyorsa mesela, o durumlarda kadınların boşanmada beklemeleri gereken süre 3 aylık süredir. Bu ayet asla ve asla bu işte pedofili denilen o olaya asla yeşil ışık yakmaz.
Pedofili, hı hı.
Kur'an'ın bu konuda söylediği hiç adet görmemiş çocuklarla evlenilmesi değil, bir sebeple adet göremeyen ya da adet gördüğünü gizleyen kadınların boşanma zamanlarında beklemeleri gereken 3 aylık süredir.
Çocuk yaşta evlendirilen kız çocuklarına dayanak teşkil edebileceğiniz bir ayet değil diyor bu Mehmet Okuyan.
Değil, hayır, kesinlikle.
Boşanmayı anlatan, kadının o bekleme süresini ve adet dönemiyle ilgili referansları içeren
Hı.
Bir ayet-i kerime bu.
Bir ayet, yani
Yoksa hiç regil olmamış bir çocuğun evlendirilebileceğiyle ilgili zerre kadar bir işaret dahi yoktur.
bir hüküm yok.
Aman ayetlere iftira atmayalım. Kendi egolarını tatmin için Allah'ın ayetlerini kimse kullanmaz.
Yine Talak suresi 7. ayette imkanı geniş olan imkanına göre <clears throat> nafaka versin diyor hocam.
Evet.
Çok özür dilerim.
Evet, evet.
Rızkı daraltılmış olan da Allah'ın kendisine verdiğinden nafaka ödesin.
Evet, işte kim haksız boşanmayı ortaya koymuşsa onun karşı tarafa ödemesi gereken miktardan söz ediyor.
Hı hı.
Ben bütün ayetleri tabii ki okuyamadım ama işareten değindiğimi düşünüyorum. İnşallah bir eksik bırakmamışımdır artık.